Türkiye'de oynamış en kariyerli yabancı futbolcular. 10. Radamel Falcao, 2 gol krallığı, 1 Fransa Lig 1, 1 UEFA Süper Kupası, 2 UEFA Avrupa Ligi, 1 İspanya Kupası, 2 Portekiz Liga Portugal, 2 Portekiz Kupası, 1 Arjantin Süper Liga, 2 Portekiz Süper Kupası. 9. Guti, 3 UEFA Şampiyonlar Ligi, 5 İspanya La Liga, 1 UEFA Süper Kupası, 4 İspanya Süper Kupası, 1 Türkiye Kupası, 2 Kıtalar Arası Kupa. 8. Mario Gomez, 1 yılın futbolcusu, 6 gol krallığı, 1 UEFA Şampiyonlar Ligi, 3 Almanya Bundesliga, 2 Almanya Kupası, 1 Almanya Süper Kupası, 1 Süper Lig şampiyonluğu bulunuyor. 7. Pepe, 1 yılın futbolcusu, 1 Avrupa Şampiyonası, 3 UEFA Şampiyonlar Ligi, 3 İspanya La Liga, 2 UEFA Süper Kupası, 1 UEFA Uluslar Ligi, 2 FIFA Dünya Kulüpler Dünya Kupası, 2 İspanya Kupası, 2 İspanya Süper Kupası, 4 Portekiz Liga Portugal, 5 Portekiz Kupası, 1 Portekiz Lig Kupası, 1 Kıtalar Arası Kupa ve 4 Portekiz Süper Kupası bulunuyor. 6. sırada Mesut Özil, bir sezonun oyuncusu, bir Dünya Kupası, bir İspanya La Liga, bir Almanya Kupası, 4 İngiltere Kupası, 1 İspanya Kupası, 1 İspanya Süper Kupası ve 2 İngiltere Süper Kupası. 5. sırada Robin van Persie bulunuyor. Bir yılın futbolcusu, 3 gol krallığı, 2 sezonun oyuncusu, 1 İngiltere Premier Lig, 1 UEFA Kupası, 1 İngiltere Kupası, 2 İngiltere Süper Kupası, 1 Hollanda Kupası, 1 Hollanda Süper Kupası. 4. sırada Roberto Carlos, 1 Dünya Kupası, 2 Copa America, 3 UEFA Şampiyonlar Ligi, 4 İspanya La Liga, 1 UEFA Süper Kupası, 3 İspanya Süper Kupası, 2 Türkiye Süper Kupası, 2 Brezilya Serie A, 1 Konfederasyon Kupası, 2 Kıtalar Arası Kupa, 2 Campeão Paulista Kupası bulunuyor. Listenin ilk 3 sırasına geçmeden beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. 3. Samuel Eto'o, 4 Afrika'da yılın futbolcusu, 4 gol krallığı, 2 Afrika Kupası, 4 UEFA Şampiyonlar Ligi, 3 İspanya La Liga, 1 İtalya Serie A, 1 FIFA Kulüpler Dünya Kupası, 2 İspanya Kupası, 2 İtalya Süper Kupası, 1 İtalya Süper Kupası, 2 İspanya Süper Kupası bulunuyor. 2. sırada Didier Drogba, 2 Afrika'da yılın futbolcusu, 4 yılın futbolcusu, 4 gol krallığı, 1 sezonun oyuncusu, 1 UEFA Şampiyonlar Ligi, 4 İngiltere Premier Lig, 4 İngiltere Kupası, 3 İngiltere Süper Kupası, 2 İngiltere Süper Kupası, 1 Süper Lig, 1 Türkiye Kupası, 1 Türkiye Süper Kupası. Geldik listenin zirvesine. 1. Nicolas Anelka, 2 gol krallığı, 1 Avrupa Şampiyonası, 1 UEFA Şampiyonlar Ligi, 2 İngiltere Premier Lig, 1 İtalya Serie A, 3 İngiltere Kupası, 2 İngiltere Süper Kupası, 1 Süper Lig, 1 Konfederasyon Kupası, 1 Intertoto Kupası.